Bir teknoloji serüveni. Gri Tekno kanalından merhabalar. Şimdi sizlerle Duolingo isimli dil öğrenme uygulamasını inceleyeceğiz. Bu uygulama küçük bir yeşil baykuşun yönlendirmeleri ile çalışmaktadır. Burada hangi dili öğreneceğimizi seçmekteyiz. Birçok yabancı dilin yanı sıra müzik ve matematik alanında da alıştırma bölümleri mevcuttur. Biz İngilizceyi seçerek ilerliyoruz ve öncesinde bir takım ön hazırlık anketi dolduruyoruz. Anket uygulamanın bize ne şekilde çalışma yapacağımıza dair soruları içermekte. Şimdi ilk alıştırma ile çalışmaya başlayalım.
Coffee.
Çalışma tümce ve kelime çeviri üzerine çeşitli animasyon karakterleri ile cevaplama şeklinde yapılmakta.
Coffee.
Tea.
Yaklaşık on soru cevaplandıktan sonra bölüm sonuna gelinmekte ve bölümün ilgili puanları alınmaktadır.
Tea.
Uygulamada İngilizce belirli konu başlıklarına ayrılmıştır. İstenilirse bu başlıklardan hızlıca ileri sar tuşu ile kısa bir çalışma ile geçiş yapılabilmektedir. Üye girişi yapıldığında ilerlemeler benim kendi hesabıma girdiğim gibi kaybolmadan durabilmektedir. Ancak uzun zaman çalışma yapılmadığı zaman ek tekrar çalışmaları önerilmektedir. İlerleyen kısımlardaki çalışma şemaları da benzer şekildedir.
Sugar. Coffee.
Milk.
Hello. Please.
Ücretsiz versiyonunu kullandığımız için ara ara reklamlar karşımıza çıkabilmektedir.
Ayrıca uygulamada hata yaptıkça kalp ile gösterilen can hakkı düşmektedir. beş can hakkı bulunmaktadır. Can hakları mavi mücevherler ile veya zamana bağlı dolmaktadır. Mavi mücevherler ilerleme kaydettikçe kazanılmaktadır veya reklam izleyerek de can ve mücevher kazanılabilir, belirli anlarda belirli süreliğine ücretsiz can hakkı tanınmaktadır. Duolingo aslında dil öğrenme uygulaması olmasına karşın matematik ve müzik alanında alıştırmalarda eklenmiştir. Matematik alıştırmalarına bakacak olursak, girişte yine her zamanki gibi ön hazırlık anketi yöneltmektedir. Matematik alıştırması başlangıçta temel işlem pratiğine dayanmaktadır. Çalışma tamamlanınca günlük kullanım ödülleri alınabilmektedir. Sürekli çalışmaya katkı sunmak amacıyla artan ödüller mevcuttur. Matematik konuları belirli ünitelerce dizilim yapılmış ve aşamalı olarak ilerlenebilmektedir. Müzik alanında da benzer çalışmaların olacağını düşünmekteyim. Duolingo uygulaması Duolingo şirketi tarafından iki bin on üç tarihinden beri kullanılan bir uygulamadır. beş yüz milyonun üzerinde indirmeye sahip bu uygulama dört nokta yedi Play Store puanıyla başarılı bir uygulama olduğunu bize göstermiştir. Böylece Duolingo uygulamasını incelemiş bulunmaktayız. Bizlere destek vermeniz için kanalımıza abone olmanızı rica ederim. Griii Tekno kanalında bir başka uygulamada görüşmek üzere. Hoşça kalın.